Ee, gelelim Başaklara, Başak Burcu'na.
Şimdi Başaklar sahnenin önündeler. Neden? Güneş şu an Başak'ta konuşuyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Başak burçları için bütün şu an beni dinleyen Başaklar, burcun özelliğini taşısın taşımasın, hepsi hem yükseleniniz de Başaksa şu an büyük bir kasvet, bir kaygı bozukluğu içerisinde. Merkür de retro oluyor. Nedensiz sinirliyim Aygül Hanım ya, öfkeliyim, neden olduğunu bilmiyorum dediğiniz böyle duygular içerisinde bazı sebepler hissediyor olabilirsiniz. Hiç kimse aslında nedensiz sinirlenmez. Bazı olayları görüyorsunuz, gereksiz hizmet ettiğiniz yerleri, gereksiz yorduğunuz, kendinizi insanlara çok fazla adadığınız şeyleri görüyorsunuz. Bu da sizde maalesef öfke yaratıyor ve sizleri yoruyor, yıpratıyor. Şimdi bunlarla yüzleştiniz. Merkür Retrosu da diyor ki bak en yapabileceğin, temizlik yapabileceğin zamandasın. Artık hayatındaki herkesi buradan çıkartabilirsin. Çünkü doğru zamandasın, doğru yerdesin. Birçok Başak ve yükselen burcu Başak belki sosyal medyasını kapatıyor. Belki sosyal medyasında arkadaşlarını engelliyor ya da birileri onu takipten çıkarttı. Oturdu diyor ki beni nasıl çıkartır, ben ona ne yaptım? Belki bunları düşünüyor. Basit, yani en basit şeylerden sana <laughs> söyleyeyim konuları ki bunlar ilişkilere önem veren kişilerdir Başaklar. Değer verirler, o ilişkiye hizmet ederler, o insana. Ne herkes bunu yapar.
Ya şöyle elini tutan insan var ve elini bırakırsa bunu hissedersin. Elini tuttuğundaki hisler mesela senin vücudunda yarattığı işte ne bileyim sevgi, şefkat duyguları falan hisler.
Evet.
Ama elinle tutamadığın sadece sanal bir dünyada bir tuşla birlikte yapılan bir hareketle ilgili mesela bu kadar dert edilmesi.
Evet. Evet.
Mesela hayatından çıkıp gitti belki sen farkında bile değilsin. Sadece orada ismi var seni takip edenler arasında değil. Sen hayatında onu var zannederek bir yalanı yaşıyorsun.
Evet. Evet, aynen öyle.
Mesela bunun gerçekten farkında olmamız gerekiyor.
Ve oradan onu, şimdi Başakların da buna benzer hikayeler. Bu sosyal medya, mailleşmeler, yazışmalar, yani hayal kurdukları bir şeyler vardı. O hayallerle alakalı gerçekleri görüyorlar şu an.
Hmm.
Bu onlarda öfke yaratıyor olabilir. Bu belki eşinizle, ilişkinizle konu gibi konular olabilir. Yeni bir karara gidiyorsunuz. Yepyeni bir sayfa açın, tertemiz bir sayfa açın. Çünkü bunu destekleyen bir gökyüzü var. Yani gökyüzü bunu desteklemese şunu da derdim. Dediğim oldu. Devam edin, idare edin. <laughs> Yani idare edin, burayla yürüyün de diyebilirdik ama hakikaten en cesaretli olmanız gereken dönemde eğer siz kendinizi yok sayarsanız işte burada kaybedersiniz.
Hmm. Evet.
Yani bu şu an sizi bir yere taşımaz. Parasal konulara dikkat etsinler. Finansal kazançları artacak. Arsa almak, ev almak, araç almak, satmak gibi kararlar verebilirsiniz. Burada yeni adımlar atacaksınız. Yeni kararlar vereceksiniz. Çok şanslı olacak. yirmi dokuz Eylül'deki Koç Dolunay'ı da onların iş hayatlarında yeni adımlar atmaya götürecek.
Motivasyon sözlüğü Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar için şöyle: sen olmayı seçtiğin kişisin.
Evet.
Şimdi ben çok yorum yapmayayım.
<laughs> Senin yorumları çok güzel.
Sonra ben yorum yapınca şey oluyor.
<laughs> Yok yok yap.
Yap, yok yok yapma.
Yok.
Yok sen yap, sen yap sen. Sen olmayı seçtiğin kişisin.
Yani kendilerini kendilerini seçmeleri gerekiyor. Artık seçim bu ay kendilerinden. Eylül'de seçti seçti. Ben de öyle söyleyeyim.
Ay gerçekten mi?
Seçti seçti. Evet, daha şey de, derinden gidiyorum. Ee, Eylül'de seçtiniz seçtiniz. Buradan Başak ve Yükselen Burcu.
Eylül'de seçtiğimiz kişi olabilecek miyiz diye sordular.
Ha. Evet, evet.
Olabilecekler mi?
O değişmeyecek işte.
Olacaksınız.
Seçerse değişmeyecek.
Güzel. Eylül ayı seçim ayı.
Değişirse bizi bulsunlar. <laughs> Burada oturuyorum.
<laughs> Öyle demeseydin iyiydi.
Sonra iddialı.
Peki seni bulamazlarsa bana gelirler.
Evet canım, sen buradasın zaten.
Biz hep buradayız evvelallah.
<laughs>
Şimdi e, terazilere geçiyoruz.
Teraziler.
Teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar buyurun.
Efendim, terazi ve yükselen burcu terazi, zodyağın en güzel, en bakımlı kadınları ve erkekleri, en flörtöz aynı zamanda, en tatlı dilli diyelim. Var mı terazi aramızda? Bu kadar.
Terazi kimde?
<laughs> İyi, tamam.
Aa, Beste terazi.
İyi, harika. Şimdi teraziler için aslında önemli bir dönem başlıyor. Özellikle evlilik, ilişkiler, birçok terazinin evlilikle ilgili kararlar vereceği bir zaman dilimindeler. Evlenmek isteyebilirler. Ama belki evlidir, ayrılmak istiyordur. Yani bu da bir ihtimal. Boşanmak da istiyor olabilir. Belki dinliyordur bizi. Yani evlilik ve boşanma gibi hayatın dengesinde değişimler yaratacak ortaklıkları çok açık oldukları bir dönemdeler. Karar verecekler, yeni adımlar atıyorlar.
Hı hı.
Yani bu adımları tek başına atmıyorlar.
Hı hı.
Bir kişiyle atıyor olabilirler. Ya bu illa bir eş ve bir evlilik de olmayabilir, bir ortaklık da olabilir. Böyle de baksınlar. Ama yeni bir adım atıyorlar. Bir konuda ortak bir payda da buluştukları bir kişiyle yeni adımlar atacaklar. Özellikle yirmi üç Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçiş yapacak. Güneş Terazi burcuna geçince de zaten doğum günü sezonları başlıyor. Doğum günü zamanlarında daha böyle parıl parıl parladıkları, kendilerini daha fazla ortaya koydukları bir zaman olacak. Mümkün oldukça e, bu yirmi üç Eylül sonrasında işlerinizi planlar, bırakır e, ya da o adımda ilerlerseniz daha kararlı hareketler içerisinde olursunuz. Daha hızlı ilerler terazi ve yükselen burcu teraziler. yirmi dokuz Eylül'de de Koç burcunda dolunay yaşayacaksınız. O da yine evlilik ve ilişkiler alanınızda olacak. Bu da demek oluyor ki bazı ilişkiler, kurduğunuz ilişkiler, sizi zorlayan insanlar, arkadan konuşanlar, dedikodu yapanlar, bu tarz kişilerle de muhatapsanız burada da bir finale gidebilirsiniz. yirmi dokuz Eylül'den sonra istediğiniz işi başlatabilir, istediğiniz adımları atabilirsiniz. Yeni başlangıçlara gitmek için çok güzel karar. Evlenme teklifi etmek, evlilik ilişkileri gibi konular çok değerli olacak. Parasal konularınızda da iyileşmeler yaşayacaksınız. Özellikle Ekim ayı, asıl terazileri Ekim'de konuşacağız Çağla, öyle söyleyeyim. Yani bu Eylül onların resmen bir hazırlanma süreci.
Motivasyon sözleri ise doğru sebep kuvvetten daha güçlüdür. Ne demek istedik burada?
İşte doğru sebepleri olacak.
Evet.
Eylül'de doğru sebepleri kullanırlarsa Ekim'de kuvvetlenecekler.
Evet. Kuvvetlenecekler, güçlenecekler ya da güçlerine güç katacaklar diyebiliriz.
Evet.
Akrepler.
Hazırsanız başlıyoruz.
Akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, akrepler de e, o kadar fazla ihanetle ve zorlukla karşılaştılar ki son dönemlerde sorumluluklar, yani hayata karşı sorumlulukları, ilişkilere karşı sorumlulukları, yakın çevrelerini çok tanıdılar. Akrabalar, kardeşler, kuzenler, belki eş, belki çok yakın arkadaşlar. Burada kimler vardı hayatlarında, ne kadar oldular, bunları çok gördüler. Sosyal medya, sosyal mecralar, yazışmalar, mailler, burayla ilgili yaşadıkları bir takım zorluklar varsa bunların da çözüme gideceği bir zaman olacak. Özellikle on beş Eylül'den sonra biraz dayansınlar. Şirket kurma işlemleri, şirket belki kapatma işlemleri, belki yeni bir oluşum içerisine girme istekleri, e-ticaretle uğraşmak istiyor belki. Burayla ilgili yeni adımlar atacaksa on beş Eylül'den sonrayı değerlendirebilir. on beş Eylül'e kadar fizibilite çalışması yapsın. Daha sakin bir şekilde araştırsın bazı konuları. Bu önemli olabilir. Aşk hayatlarıyla ve ilişkileriyle ilgili çok fazla yön kaybı yaşamamaya dikkat etsin. Özellikle Temmuz ayında başlayan ilişkilerin artık sonuna geldiklerini görebilirler. Bir son, bir final olabilir onlar için. Seçimleri çok önemli olacak. Eylül ayında yapacağınız seçimler o kadar değerli ki yani lütfen boşa atlamayın. Yaptığınız şeyler, seçimleriniz, kararlarınız, Eylül kararlarınız adeta sizin iki bin yirmi dört senenizi belirliyor. Yani bu kadar önemli ki bunu lütfen fark ederek ilerleyin. E, kaygı, endişe, bir şeylerden artık kaygı ve endişe duymayın. Duyduğunuz yerde de durmayın. Yani en önemli konulardan bir tanesi de bu. yirmi dokuz Eylül'de gerçekleşecek e, olan Koç Dolunay'ı da onların ne kadar aslında güçlü olduğunu, ne kadar tek başına da bir şeyleri yapabileceklerini gösterecek. Eğer çevrenizde birilerini kırdıysanız, haksızlık ettiyseniz bunlarla da alakalı telafileri yirmi dokuz Eylül sonrası yapabilirsiniz. Bu çok önemli olabilir. Yani orada bir kırgınlıklar, küslükler varsa bunlara dikkat edin. Ha bir de şu var, Eylül ayında çok fazla ihanete uğramış olabilirler. Böyle hakikaten e, akreplere çok öyle de ihanet edilebilecek bir burç değildir aslında. Çok kontrollü, kendilerini koruyan insanlardır ama bir takım böyle yanlışlıklar, size yapılan yanlışlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Mobbinge uğruyor olabilirsiniz. Bunlarda da sabırlı olun. on beş Eylül'den sonra telafisi olacak diyoruz.
Çok okudum ama anlamadım.
İnanç bir dere gördüğünüz için bir okyanusun var olduğunu bilmektir. Yani uzun süredir kendilerine e, inançları yok. İnançlarını kaybettiler. Çok küçük inanıyorlar. Daha fazla okyanuslara inanın anlamında bir
Yani bir dere gördüğünüzde bir okyanusun da var olduğunu bilmektir gibi bir şey.
olduğunu gör. Evet, bunun bir fazlası daha var. Bunun daha da iyisi olacak. Yani evet, şu an umutlarını çok yitirdiler.
Hı hı, gibi. Hı hı.
Ee, biraz orada düşüş yaşıyorlar. Yani bunun okyanusu var daha.
Evet.
Yani küçücük bir belki suda şu an boğuşuyorlar.
Evet. Evet, orada çırpınıp durmayın, okyanuslara açılın.
Çırpı, evet, okyanuslara açılın anlamında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.